Hiç fark ettin mi? Bazı insanlar sosyal medyaya hiç fotoğraf atmaz. Ne bir selfie ne de bir kutlama. Varlıklarını gösteren tek bir görüntü bile paylaşmazlar. Görünürlüğün ödüllendirildiği bu dönemde. Dışarıdan bu insanlar sanki hayatta yoklarmış gibi gözükür. Ama psikoloji bu durumu farklı yorumlar. Bu tutum tesadüf değildir. Çoğu insanın umduğundan çok daha derin bir mesaj taşır. Utangaçlıkla ilgisi yoktur. Özgüvensizlikle de açıklanamaz. Bu, kişinin kendisiyle dünya arasına bilinçli olarak koyduğu ölçülü bir mesafedir. İşte sosyal medyada fotoğraf paylaşmayan insanların gerçek psikolojisi. bir. Görünürlükten önce gizlilik. Fotoğraf paylaşmayan insanlar çoğu kişinin fark etmediği bir konuyu bilir. Her şeyin görünür olması her zaman bir avantaj değildir. Onlar için asıl önemli olan başkalarının neyi gördüğü değil, kendilerinin neye maruz kaldığıdır. Bu yüzden beğeniyle ilgilenmezler. Hayatlarını duyurmadan da tatmin olmayı bilirler. Bu bir geri çekilme değildir. Zihinsel sınırları koruma biçimidir. iki. Kim olduğunu bilmek. Bu insanlar kendilerini başkalarının tepkilerine bakarak tanımlamaz. Kim olduklarını, değerlerini ve kişisel sınırlarını bilirler. Bu yüzden yönlerini popüler olana göre değil, kendilerine göre belirlerler. Psikolojide bu duruma kişinin kendisiyle ilgili algısının net olması denir. Dışarıdan gelen tepkilerle yön değiştirmeyen, pek sık rastlanmayan bir iç denge biçimidir. üç. Sessiz özgüven. Kimi insanlar görülünce tamamlandığını hisseder. Kimi insanlar ise görülmeye ihtiyaç duymadan da eksiksizdir. Fotoğraf paylaşmayan insanlar genellikle bu ikinci gruptadır. Kendilerini ispatlama ihtiyacı duymazlar çünkü içlerinde eksik olan bir şey yoktur. Bu sessiz özgüven en çok gürültü çıkaranlardan bile daha sağlamdır. dört. Görünmek yerine anlamak. Sosyal medyada geri planda duran insanlar genellikle paylaşmadan önce durup düşünürler. Onlar için önemli olan neyin paylaşılacağı değil, paylaşmanın gerçekten bir anlamı olup olmadığıdır. Kendilerini başkalarının beklentileriyle değil, kendi ölçütleriyle değerlendirirler. Bu yüzden yüzeysel temaslar yerine anlamlı bağları tercih ederler. Az görünürler. Ama göründüklerinde bir şey söylemiş olurlar. beş. Dijital oyunları fark etmek. Bu insanlar şunun farkındadır. Sosyal medya hayatın kendisi değildir. Orada görünen şeyler çoğu zaman seçilmiş anlardan ibarettir. Bilinçli bir şekilde bu karşılaştırmanın dışına çıkarlar. Göze girmek yerine iç dengelerini korumayı seçerler. Performans sergilemekten çok huzurlu kalmayı önemserler. Özetle şunu söylemek mümkün.
Sosyal medyada fotoğraf paylaşmamak bir eksiklik anlamına gelmez. Bazen bu, kişinin kendisiyle kurduğu ilişkinin daha olgun bir noktada olduğunu gösterir. Herkes görünmek ister ama herkes buna aynı ölçüde ihtiyaç duymaz. Eğer sen de paylaşmıyorsan belki de ortada bir problem yoktur. Belki de sen dikkat çekmekten çok iç dengeni korumayı önceliyorsundur. Eğer insan davranışlarının bu sessiz taraflarını merak ediyorsan kanala abone ol. Çünkü burada insanların ne sergilediğine bakmıyoruz. Onları bu davranışlara götüren zihinsel süreçleri anlamaya çalışıyoruz.